Dükkandaki herkes bilir, dürümün son lokması
Mahsun zombi olacaksın çiğ eti yeme. Adam zombi oldu. Çiğ yedi ya.
Eti çok kötü olmuştu ya. Pişmedi ki.
Bir şey diyeceğim.
Ya gene var ya harbi.
Çiğ et yaptın, ikinci oldun. Bu kadar. Sen bildiğin kayırdın bu adamı. Abi sen çiğ ete gittin, ikinci yaptın sen.
Bak iyi kulis yaptım.
Ama adam hak etti ya.
Kulis yaptım.
Kulisi kralı mı yaptın?
Kebabın sunumum falan güzeldi gerçekten güzeldi.
Sunum ne lan? Lan ne sunum yapmışsın ya? Çiğ domates koydun lan.
Bak hele, yap hele şunun hareketini, yap hele şunun hareketini.
Neyin?
Şunun hareketini yap hele abi.
Hangisini?
Mahsun hareketini.
Masum şey yapmıyor ki. Masum şey yapıyor. Röportaj yapıyor. Hangi hareket?
Yok yok. Güzel yapmışım.
He şu.
Güzel yaptım, harbiden güzel yaptım.
Baba iyiydi, fena değil.
Güzel güzel yaptım. Bana da çok güzel yemekler yapıyor evde.
Oo. Abartma.
Ama has Adanalı.
Yengem nerede? Yengemi çağıramam, kavga çıkar. Programın konseptini değiştiriyoruz. Eşler kavga ediyor.
Zaten öyle yapacağız. YouTube'da tutan bir format var, tamam mı? Hangi çift birbirini daha iyi tanıyor falan. Direkt bu. Tuğçe'nin kızıl soyadı. Tanımıyorum ki. <laughs> Hiç bilmiyorum ki.
Kedimiz çocuk
Ama harbiden bak ne renk sevdiğini bilmem. Ne yemek yediğini bilmem. Bilmiyorum kardeş, ne yapayım?
Ben zaten danayım, yaşamıyorum.
Bilmiyorum yani.
Yok abla lütfen. Senin gibi Ceylan'a dana demen çok ayıp oldu.
O yarışma için alacağım.
Sana kurban olsun.
Kanka senin çok manzaralı bir evin var.
Bence sendeki manzara daha farklı.
E benim canım, seni ne kadar sevdiğimi anlatamam.
Kardeş Adana'dan hoş gelmişsin, ne yapayım?
Hoş bulduk, ne yapayım öyle işte. İstanbul'un yabancısıyız kardeş, ne yapacak burada?
Ne mi yapacaksın? Sorman hata. Biz buradayız işte, Adana'dan geldik, sana yurdamı kurduk.
Allah'ını severim.
Mama arıyorum arıyorum açmıyorsun. Hayırdır oralara gittin gittin.
Lan bak hele kardeş, Nirvana giymişsin, sana ne olmuş ya? Gözlük mözlük takmışsın. Lan biz ayıkmayız. He değişmiş he.
Ama Allah'ım mantolundan kendinize iyi bakın.
Hepinizden nefret ediyorum.
Su nasıl?
Yarram gibi.
Merhaba Çukur severler. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün biz kendi evlerimizde, kendi imkanlarımızla çektiğimiz bir bölüm var. Onu yayınlayacağız. Akşam saat 8'de Show TV'de Çukur'da görüşelim. Akşam ne yemek yapacaksın abi diyorlar. Zeytinyağlı pırasa yapacağım. Demirspor'umuza bugünkü mücadelesinde yürekten başarılar diliyorum. İlla ki kazanacağız. İlla ki bugün, bugün değilse elbet bir gün. Mahsun evde misin Mahsun? Bittiniz oğlum, bu saatten sonra hepinize salçayım. Akşam ne yemek yapacaksın abi diyorlar. Zeytinyağlı pırasa yapacağım. Teknik teknik bir yerden sonra mahalle kavgasına döner, herkes rahatına bakar, şaplak da olur tekmede. Selam arkadaşlar, 6 Aralık'ta Münih'teyim. Sizleri de bekliyoruz. Sizler de gelin. Kim?
Cici Baba.
Kim?
Cici Baba.
Muhammed, aşağı götürmek ister misin?
Sen yoksan diyor kimse oy yok abi diyor. Buna çok güldüm. Bir de arkadaşlar oy vermek isteyen kişiler sayfaya giriyorlarmış. En başta bulamıyorlarmış. <laughs> Ben en sona koymuşlar. O yüzden aşağı doğru ilerleyerek oy verebilirsiniz. İyi akşamlar.
Abi Çukur'u sorsaydık ne oldu, nasıl gidiyor?
Bakalım Ağustos'ta başlayacağız herhalde.
Devam edeceksiniz. Bazı haberler çıkmıştı devam etmeyeceğinize dair.
Yo, öyle bir haber çıkmadı.
Tamam peki abi.
<laughs>
Adana 01 oyuncularıyla görüşüyor musunuz abi?
Tabii görüşüyoruz şöyle.
Ben ünlü güzel bir oyuncu olacağım demiştiniz.
İyi akşamlar.
Emellerinize ulaştınız mı?
Sence oldu mu?
Bence olmuş.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Herkese selamlar. Her şeyden önce insanların zor günlerinde kendi rahatlarını düşünmeksizin insanların yardımına koşan Güneşin Sofrası ekibine Cihangir Ceyhan olarak ve tüm insanlık adına çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bütün dostlara selamlar olsun. İnsanlık ve iyilik yaşasın. Yaralı var, bir mana var, Sözlerimde biz seninle aşk ararken. Bak hele, Instagram'dan bizi takip etmiyormuşsun. Seni pis ederim ha.
Herkesi takip edemem ki baba.
Söyledim. İstanbul'un içinden geçeceğiz dedim. Spoiler veremiyorum dedim. Bekleyin dedim. Boşuna demedim. Geliyor.
Hani lan bir dünya prodüksiyon yapmışız. Mercedes'te sigara içirmediniz oğlum bize.
Özgür! Ne yapıyorsun?
Uçuyorum.
Hop. Güzel burada. Evet, güzel. Kroşe, aparkat. Hop, sol direkt. Evet, bekle. Sol sağ. Hop, burada. Hop. Hop, güzel, bekle. İn aşağı. Hop, çık vur. Evet, güzel. Bir tane daha. Hop, burada. Hop, kroşe. Hop, güzel, evet, sol sağ. Evet, kroşe. Hop, burada. Hop. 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 İn aşağı. Hop, çık. Hop, evet, burada. Bekle. Sol sağ. İn aşağı. Çık. Burada. Hop. Hop. Double. Hop. Hop. Burada. Evet. İn. Çık. Evet. Hop. Hop.
This a rolling, not a stop. Watch, don't never stop. This a flow that got the block hot.
Birisi şey diyor, abi diyor tabutun üstünde diyor haç işareti var diyor, olmadı diyor. Öbürü de diyor ki abi diyor sen diyor mafyasın diyor, iş diyor oluyor mu sana diyor böyle şeyler. Ya kardeş Allah için ya. Vallahi. <laughs> Lan ben mi koydum oğlum haç işaretini?